Affedersiniz, kaçınız saat?
Efendim?
Affedersiniz diyorum, kaçınız saat?
Ha, saatim kaç? <laughs> 9'u 20 geçiyor.
Mersi çok. Dakikanın gelmesine 10 otobüs var demek. Güzel de mehtap çok bugün. Kaç yağmurdur gün yağıyordu.
Ne yağıyordu, ne yağıyordu?
Kaç yağmurdur diyorum, gün yağıyordu. Bık yağmur, bık yağmur, insan hep yiyor.
Kaç gündür yağmur yağıyordu. <laughs> Hep yağmur, hep yağmur, insan bıkıyor. <laughs> Evet öyle oluyor. <laughs>
Bir marulda manav 100 lira, öteki marulda 150. Fö, fö.
Öf öf deyişi bile acayip.
Kara lüks bile zeytin olmuş.
Ne olmuş?
Zeytinlik iftar alayım dedim. Etiketi görünce kaldım şaşır.
Kaldı şaşır. Allah'ım sen bana sabır ver.
Devreden sabriş, muradına ermiş.
Affedersiniz ne etmiş, ne etmiş?
Çarşıda diyorum. Kafanın insanı bozuluyor. Mal aynı mal, başkalar fiyat fiyat.
Başkalar fiyat fiyat.
Evet, sattırabildiklerine tutturuyorlar.
Allah'ım bütün gün yoruldum, tam evime gideceğim. Nereden çıktı karşıma bu adam?
Dediniz mi bir şey?
Dedim bir şey ya, dedim bir şey.
Rumboy?
Diyorum ki siz acaba uzun yıllar yurt dışında falan mı yaşadınız?
Nerede? İstanbul çıkına bile düşmedim.
Peki İstanbul dışına çıkmadın. Çıkmadın da niye böyle konuşuyorsun sen?
Olun sakin, olun sakin.
Sakin makin olamam arkadaş. Ben bütün gün çalışmışım, yorulmuşum, didinmişim, uğraşmışım, gecenin bu saati olmuş. Evime gitmek için 3 vasıta değiştirmişim.
Ve de
Kesimi sözme, kesimi sözme. Ay aman karıştırdım, sözümü kesme. Ben uğraşmışım, yorulmuşum ve bu otobüs durağına gelmişim turşu gibi otobüs bekliyorum.
geliyorum ben.
Nereye gidiyorsun? Bir dakika, lafım bitmedi.
Geliyorum ben.
Anlamadım.
Onu anlatıyorum. Siz otobüs gibi durağa gelip turşu bekliyorsunuz. O sırada geliyorum ben.
Evet ya, geliyorsun durağa birdenbire affedersiniz kaçınız saat?
Yokumuz saat.
Onu biliyoruz, ukalalık istemez, saatin yok. Ben senin ilk lafını söylüyorum. Kaçınız saat? Dakikanın gelmesine otobüs var. Bu mehtap bu gece çok güzel. Sinirimi bozuyorsun sen, hasta mısın?
Şükür çok. Yerim sağlığımda.
Senin sağlığın yerine de benim sağlığım bozuluyor arkadaş. Bana bak, sen niye lafın başını bırakıp da şeyinden sonundan başlıyorsun ha?
Ederim rica, ederim rica.
Hiçbir şey demezsin. Söyle sen lafını niye tersinden söylüyorsun arkadaş?
Yakamarak mı, yakamarak mı?
Bırakmayacağım yakanı, bırakmayacağım yakanı.
Aa, ne adamlı sinirmişsin be. Nereden çıktın vakti gece?
Sen nereden çıktın karşıma, sinir ettin beni be. Sinirlerim alt üst oldu. Çabuk konuş.
Ol yavaş, ol yavaş, elim karpuzdan düşecek.
Başlayacağım şimdi senin karpuzundan kavunundan ha.
Aa, paranın dünyasını verdik bu karpuza.
Bana bak, bırak düşsün karpuz, çok fena yapacağım.
Olur mu? Piyasanın senden haberi yok. Kaç karpuz bu para biliyor musun?
Oh, sinirimi bozma benim, çok fena yapacağım. Söyle, şöyle olan lafları niye tersinden konuşuyorsun söyle.
Yakamarak mı, yakamarak mı?
Bırakmayacağım yakanı.
Lispo çağıracağım ama. Lispo, Lispo, tatim, tatim.